Merhabalar, bu dersimizde sizinle beraber reklam bütçesinin yönetimini nasıl yapabileceğimizi öğreniyor olacağız. Şimdi bilgisayar ekranımızdaki geçiş sağlayarak reklam bütçemizi nasıl yönetebileceğimizden bahsedelim. Şimdi reklam bütçesi yönetimi yaparken bizim hedef kitle gruplarımıza göre ayrıştırmamız gerekiyor. Şimdi soğuk kitle grubu için biz reklam bütçemizin %60'ını bu kitle grubuna ayırıyoruz. Bu %60'ın içerisinde hem Instagram hem de web tarafı olmak üzere iki şekilde reklam bütçemizi harcıyoruz. Şimdi Instagram tarafı için %20, web tarafı için %80 harcıyoruz. Bu %60'lık dilimin içerisinden %20'si Instagram, %80'i ise web tarafına yönelmiş oluyor. Instagram tarafında profil ziyaret reklamları açılır. Web tarafında sepet ekleme reklamları açılır, alışveriş reklamları açılır. Hatta içerik görüntüleme reklamları dahi açılabilir. Şimdi ılık kitle grubuna geçiş sağladık. Burada ılık kitlede de bütçemizin %25'ini buraya sadece ayırabiliyoruz. Bu %25'in içerisinde ise web tarafı için %80, Instagram tarafı için %20 olacak şekilde ayırmış oluyoruz. Web tarafında neler yapılabilir? Yine alışveriş reklamları açılabilir. Bizimle etkileşime geçmiş kişiler biraz daha uzak tarihler, işte son 365. Web tarafı için son 180 gün olabilir. Instagram tarafındaki 365 günkü kitleyi de hedefleyebiliriz. Instagram tarafı için de sosyal kanıtlar açılabilir. İşte burada bir müşteri memnuniyetimiz varsa burada bunu kullanabiliriz. İşte 30 TL gibi bir reklam bütçesi de buraya ayırabiliriz. Yani %20 dediysem burada bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ayrıca eğer ki bütçeniz el veriyorsa da mesaj reklamları da bu kitle grubuna açılabilir. Ilık kitleye de kısaca bahsettik. Şimdi sıcak kitleye geçiş sağlayalım. Sıcak kitleye geçiş sağladık. Burada bütçemizin %15'ini sadece bu kitleye ayırabiliyoruz. Burada sadece web tarafına reklamlarımızı açıyoruz ve bütün bütçemizi de web tarafına kullanmış oluyoruz. Burada kullanabileceğimiz reklam türü olarak da dönüşümler kampanyası olabilir. Eğer bir web siteniz yoksa Shopier mağazası dahi olsa bir web sitesi kurun. Çünkü bütün sürecimizi web sitesinden yönetiyoruz. Hem de müşterilerimize daha fazla güven veriyor. Bu dersimizde reklam bütçesi yönetimi konusuna değindik. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.